on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Ulusal Egemenliğin başlangıç günüdür. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasının ilk adımlarının atıldığı, Ulu Önder Atatürk'ün Samsun'a ayak basarak ulusal kurtuluş mücadelemizin eylem safhasını başlattığı gündür. Bir milletin tüm yokluklara karşın var olma azmini gösterdiği gündür. Mustafa Kemal büyük eseri Nutuk'ta önce on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığı gün Osmanlı Devleti'nin o tarihteki hazin durumunu özetlemiş ve kendi kararını vurgulamıştır. Efendiler, bu durum karşısında bir tek karar vardı. O da ulus egemenliğine dayanan, kayıtsız ve şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak. Bu kararın dayandığı en sağlam düşünüş ve mantık şuydu. Temel ilke, Türk ulusunun kişilikli ve onurlu bir ulus olarak yaşamasıdır. Bu ancak tam bağımsız olmakla sağlanabilir. Ne kadar zengin ve gönençli olursa olsun, bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık karşısında uşak durumunda kalmaktan kendini kurtaramaz. Oysa Türk'ün onuru, özgüveni ve yetenekleri çok yüksek ve büyüktür. Böyle bir ulus tutsak yaşamaktansa yok olsun daha iyidir. Öyleyse ya bağımsızlık ya ölüm. İşte bu parolayla başladığı ve Kıbrıs Türk'ünün varoluş mücadelesine de örnek olan ulusal kurtuluş mücadelesini ulusuyla beraber tüm zorluklara karşın başarıya ulaştırmış ve yurdu emperyalist işgal güçlerinden kurtarmayı başarmıştır. Daha sonra Türk ulusunu çağdaş uygarlık düzeyine ulaştırma yönündeki devrimleri gerçekleştirmiş ve en büyük eserim şeklinde nitelendirdiği Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuştur. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu süreci anlattığı nutuğun sonunda bu söylevimle ulusal varlığı sona ermiş sayılan büyük bir ulusun bağımsızlığını nasıl kazandığını, bilim ve tekniğin en son ilkelerine dayanan ulusal ve çağdaş bir devleti nasıl kurduğunu anlatmaya çalıştım ifadelerini kullanmış ve bugün ulaşılan sonucun asırlardan beri çekilen milli felaketlerin yarattığı uyanıklığın eseri ve bu aziz vatanın her köşesini sulayan kanların bedeli olduğunu vurgulayarak bu sonucu bir başka ifadeyle Cumhuriyeti Türk gençliğine emanet etmiştir. Türk gençliğinin de bu emaneti nasıl koruyacaklarını gençliğe hitabesiyle açıklamıştır.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ey Türk gençliği!
Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklalini ve Cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
on dokuz Mayıs İstanbul'da geldikleri gibi giderler sözüdür.
on dokuz Mayıs Karadeniz'de Bandırma vapurudur.
on dokuz Mayıs Samsun'da bir milletin doğuşudur.
on dokuz Mayıs Havza yolunda Mustafa Kemal'in söylediği
Dağ başını duman almış, Gümüşdere durmaz akar.
Güneş ufukta şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar marşıdır.
on dokuz Mayıs Amasya'da ihtilal bildirgesidir, başkaldırıdır.
on dokuz Mayıs Erzurum'da milletin sıradan bir ferdi olarak milli mücadeleye devam etmektir.
on dokuz Mayıs Sivas'ta ya istiklal ya ölüm parolasıdır, Kuvayi Milliye'dir.
on dokuz Mayıs Ankara'da ulus egemenliğinin simgesi meclistir.
on dokuz Mayıs İnebolu'da Elif'in kanısıdır.
on dokuz Mayıs İnönü'de, Sakarya'da, Kocatepe'de, Dumlupınar'da Mehmetçiktir, şehittir, gazidir.
on dokuz Mayıs İzmir'de dağlarda açan çiçektir.
on dokuz Mayıs Kıbrıs'ta beş parmaktaki mücahittir.
Kısacası.
Kısacası.
on dokuz Mayıs.
on dokuz Mayıs.
on dokuz Mayıs
Atatürk'tür.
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 Atatürk'tür.